Ankara Kahramankazan'da resim öğretmeni ve kursiyerleri devlet hastanesinin duvarlarını süsledi. Hastanenin palyatif bölümünü renklendiren kursiyerler hasta ve yakınlarının moralini yükseltiyor.
Bu koridor bir sanat galerisine değil, Kahramankazan Devlet Hastanesi'ne ait. Resim öğretmeni Ayfer Bozkurt ve öğrencilerinin fırçası duvarda çiçekler açtırdı. Ankara Kahramankazan'da şalvarlı ressam olarak da bilinen Ayfer Bozkurt bu faaliyetle hasta ve yakınlarına moral oldu.
Burada tedavi gören hastaların ruhlarına hitap edecek, onları iyi hissettirecek doğa ve manzara resimleri çiziyoruz. Gerek hastalarımızdan gerekse ziyarete gelenlerden de çok güzel tepkiler alıyoruz.
Alparslan Türkeş Mahalle Kültür Evi'nde eğitim gören kursiyerlerin katkısıyla tamamlanan proje tam not aldı.
Ayfer Hanım bizim içimizi ferahlattı. Yani güzel oldu. Allah razı olsun emeği geçenlerden.
Hastane görevlileri de tedavi sürecinde hastalara moral veren faaliyetten mutluluk duyuyor.
Bizim yüzümüzün gülmesi gerekiyor, moralimizin iyi olması gerekiyor ki biz de hastalara, hasta yakınlarına çok daha moralli, gayretli bir şekilde tedavi edelim.
Yani böyle girdiğimde bir soğuk hasta koridoru gibi değil de ya bir evin bahçesine giriyorsun, bir hastanın daha rahat edebileceği bir yere giriyorsun gibi hissediyorsunuz.
Doğa, manzara ve hayvan resimleriyle süslenen hastane duvarları huzur veriyor.